Elektriksel potansiyel, iş ve enerji konusundayız arkadaşlar. İlk olarak elektriksel potansiyel enerjiden bahsedeceğiz. Şekildeki Q1 yükünü elektrik alanına aynı cins bir Q2 yükünü sonsuzdan alıp Q1'den D kadar uzaklığa taşımak için elektriksel kuvvetlere karşı yapılan işe Q1 ve Q2 yüklerinin kazandığı elektriksel potansiyel enerji denir. Bakın, tanımı iyi bir şekilde incelerseniz arkadaşlar size formülü zaten veriyor. Ne diyor? Q1'den D kadar uzaklığa Q2 yükünü getirmek için elektriksel kuvvetlere karşı yapılan işten bahsediyor. Yani elektriksel potansiyel kuvvetin yapmış olduğu iş formülünden gidebilir miyim? Evet, zaten bana tanımda onu söylüyor. O zaman iş neydi? F elektriksel çarpı D olarak söyleyebilirim. Çünkü ne yapacağız? D'ye getireceğiz. F elektrikselimiz nedir arkadaşlar? Q1'in Q2'nin üzerindeki elektriksel kuvveti elektriksel potansiyel enerji şeklinde bakın K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare çarpı D. Bakın bunlar gitti. Buradan elektriksel potansiyel enerjimizin formülü K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D olarak yazılır arkadaşlar. Birimi enerji olduğu için zaten Joule olarak biliyoruz. Bunu da unutmayın. Örnekle devam ediyoruz arkadaşlar. Şekildeki gibi yerleştirilmiş KLM cisimlerinin elektrik yükleri sırasıyla artı 3Q, artı 2Q ve eksi Q'dur. Buna göre sistemin elektriksel potansiyel enerjisi kaç K Q kare bölü D'dir diyoruz. Arkadaşlar sistem olarak düşünürsek yükleri hepsini ayrı ayrı düşünerek alacağız. Mesela K ile L'yi alacağız, K ile M'yi alacağız, L ile M'yi alacağız. E, K, L'yi alıyorum. Bakın K çarpı 3Q çarpı 2Q bölü aradaki uzaklık D. Peki E, K, M'yi alıyorum. K çarpı 3Q çarpı eksi Q. Burada dikkat etmeniz gereken yüklerin işaretlerini de alacaksınız. 2D. Peki E, L, M'yi yazıyorum şimdi. Bakın arkadaşlar L, M'yi yazıyorum. K çarpı 2Q çarpı eksi Q bölü aradaki uzaklığımız D. Düzenleyelim. E, K, L'miz ne oldu?
6K Q kare bölü D oldu. Peki EKM'miz ne oldu? 3 bölü 2, tabi eksimizi unutmayalım. K Q kare bölü D oldu. Peki ELM'miz ne oldu? Eksi 2 K Q kare bölü D oldu. Bakın arkadaşlar, bizden ne istiyor? Sistemin toplam E'sini istiyor. EP'yi istiyor. Ne yazacağız? 6 eksi 3 bölü 2 eksi 2 çarpı K Q kare bölü D yazdık. Buradan da ne gelir? 6'dan 3,5 çıkaracaksınız. Cevap 2,5 K Q kare bölü D gelir. Bunu da isterseniz 5 bölü 2 K Q kare bölü D olarak yazın. Elektriksel potansiyele geldik arkadaşlar. Bir noktanın potansiyelinden bahsediyoruz. Artı bir birimlik yük başına düşen elektriksel potansiyel enerjiye elektriksel potansiyel denir. Elektriksel potansiyel skaler bir büyüklüktür. Aynen elektriksel potansiyel enerji gibi. V sembolü ile gösterilir. Birimi de volttur arkadaşlar. Bakın Q yükünün A noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyeli yazarken şöyle yazıyoruz. Bakın V eşittir. Neydi? Artı bir birimlik, yani biz buna aynı zamanda Q0 olarak da söyleyebiliriz. Q0'a etki eden elektriksel potansiyel enerji. Hadi yazalım. K çarpı Q çarpı Q0 bölü D bölü Q0. Bu bizim sistemin potansiyel enerjisi bölü Q0 dediğimizde potansiyeli verecek. Buradan V eşittir ne gelir arkadaşlar? K Q bölü D gelir. Çünkü Q0'lar sadeleşir. Birimi de nedir daima? Volttur. Şekildeki birden fazla yükün O noktasında oluşturduğu potansiyel nedir arkadaşlar denilirse toplam potansiyelden bahsediyor. Bakın toplam potansiyeli yazarken V eşittir K çarpı hepsini ayrı ayrı düşüneceğiz. Bakın bu noktaya göre Q1 bölü D1. Ancak işaretlere lütfen dikkat edin. Artı K çarpı Q2 bölü D2 eksi K çarpı Q3 bölü D3 olarak ne yapacaksınız? Yazacaksınız. İşaretleri neyse yüklerin onları da almak zorundasınız. Çünkü potansiyel skaler bir büyüklüktür. Örnekle devam ediyoruz. Elektrik yükü Q1 3 çarpı 10 üzeri eksi 8 ve Q2 eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 8 Kulon olan cisimler şekildeki gibi konulmuştur. K noktasındaki toplam potansiyel kaç volttur diyor. K değerini de vermiş. Yine dikkat edin, uzaklıklar santim olarak verilmiş. Bunları 0.3 metre, o da eşittir 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre olarak yazıyorum. Bunu da yine hızlı yazacağım. 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre olarak yazdım. Artık K noktasındaki potansiyeli bulurken VK eşittir K çarpı Q1 bölü 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı K çarpı Q2 bölü 6 çarpı 10 üzeri eksi 1, özür diliyorum. Dikkat edin, Q1 ve Q2'yi daha değerlerinin yerine yazmadım. O yüzden işareti pozitif yazdım. Artık yazıyorum. 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı 3 çarpı 10 üzeri eksi 8 bölü 3 çarpı 10 üzeri eksi 1. Eksi niye? Q2'den eksi gelecek. 9 çarpı 10 üzeri eksi 9 artı 9, özür diliyorum. Q2'miz ne? 2 çarpı 10 üzeri eksi 8 bölü 6 çarpı 10 üzeri eksi 1. Bakın 10 üzeri eksi 1 sadeleşti. Burası eksi 7 kaldı. Sadeleşti. Burası yine eksi 7 kaldı. Peki şu üçler yine sadeleşsin. Bakın şuradaki 6 ile 2'yi sadeleştirdim 3. Buradaki 3 ile 9'u sadeleştirdim 3. Ne kaldı? VK'yı bir kere daha yazıyorum. Bakın burada 9 var. 10 üzeri 9 çarpı 10 üzeri eksi 7 var. Artı değil, özür diliyorum. Eksi. Burası ne? 3 var çarpı 10 üzeri 9 var çarpı 10 üzeri eksi 7 var. Hadi düzenleyelim artık. Bakın burası sadeleştirebilirsiniz. Ya da şöyle yazayım. Bir kere daha yazayım. 9 çarpı 10 üzeri 9'dan 7 çıkart 2. Eksi 3 çarpı 10 üzeri 2. Buradan da 9 ile 3, 6 çarpı 10 üzeri 2 ya da 600 voltluk bir potansiyel gelecek arkadaşlar. Yüklü bir kürenin potansiyelini bulurken yüklü bir kürenin elektrik alanı bulmuştuk. Burada da potansiyeli bulacağız. Dikkat edin. Kürenin içinde ve yüzeyinde potansiyel sabittir. Yani O noktasındaki potansiyelle yüzeydeki potansiyel birbirine eşittir. O zaman potansiyel sabitse şu şekilde grafiğimizi çizeceğiz ve buraya da V yazacağız. Sonra ne yapıyor arkadaşlar? Uzaklıkla şöyle azalıyor.
Tamamen sıfır olmuyor. Birden de sıfır olmuyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Burada dikkat etmeniz gereken şurada her zaman potansiyeliniz V eşittir K Q bölü R olarak yazarsınız. Ama uzaklık arttıkça V üssü eşittir K çarpı Q bölü D olarak yazmak zorundasınız arkadaşlar. İçeride ve yüzeydeki potansiyel daima birbirine eşittir diyoruz. Unutmayın bunu. Yani O noktası olsa da yine ne almak zorundasınız? O noktasında da potansiyeli V eşittir K Q bölü R almak zorundasınız. Bir örnekle açıklayalım, daha net olsun. Pozitif yüklü metal kürenin şekildeki KLM noktalarındaki elektrik potansiyelleri VK, VL, VM olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir arkadaşlar diyor. Bakın isterseniz şöyle de yazabiliriz. VO eşittir VK. O da eşittir VL olmak zorundadır ve K Q bölü 2R olarak yazarız. M noktasındaki potansiyelimiz ise K Q bölü 3R olarak yazarız. Buna göre arkadaşlar VK eşittir VL'dir ve bunlar büyüktür VM'dir diyebiliriz. Basit oldu ama daha net anlaşıldı. Diğer bir örnek R ve 3R yarıçaplı artı Q artı 3Q yüklü iletken içi boş küreler şekildeki gibi iç içe geçirilmiştir. Buna göre K noktasının potansiyeli kaç KQ bölü R'dir diyoruz. Şimdi K noktasının potansiyelinden bahsediyor. Bakın dikkat edin arkadaşlar. K noktası artı Q'nun dışında artı 3Q'nun içinde. O zaman ben VK'yı yazarken bakın Q'yu alırken K Q bölü 2R olarak artı, çünkü ikisi de pozitif. 3Q'yu alırken K 3Q bölü kaç R? 3R olarak alacağım. Dikkat edin, 3Q'nun içinde de olsa tüm yarıçapı almak zorundasınız. Bakın şu üçler sadeleşti. Buradan da cevap ne gelecek? 1 bölü 2 artı 1 parantez K Q bölü R. Buradan da cevabımız 3 bölü 2 K Q bölü R gelir arkadaşlar. İki nokta arasındaki potansiyel fark. Artı Q yükünü A noktasından B noktasına 1, 2 ve 3 yollarını izleyerek götürdüğümüzde yapılan iş cismin yükü ile iki nokta arasındaki potansiyel farkın çarpımına eşittir arkadaşlar. İki nokta arasındaki potansiyel fark VAB, VB eksi VA olarak yazılır ve yapılan işte arkadaşlar Q çarpı ne olarak yazılacak? VAB olarak yazılacak. Buradan da bizim potansiyelimiz ne olacak arkadaşlar?
Öncelikli olarak şöyle işimizi bir yazalım. Q çarpı VB eksi VA olarak yazacağız arkadaşlar. Dikkat ederseniz potansiyel farklarını bulup yükle çarpacaksınız. Kural ve mantık bu. Yatay ve sürtünmesiz düzlemde artı Q ve eksi Q yüklü cisimler K, L noktalarına şekildeki gibi hareketsiz tutulmaktadır. L'deki yükü M noktasına taşımak için yapılması gereken iş en az kaç K kare bölü D'dir diyor arkadaşlar. Şimdi birkaç tane yol var. Biraz önce size söylediğim gibi potansiyeller farkını bulup yükle çarpabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Ne diyeceğiz? Potansiyel farklarını bulmak için arkadaşlar L'deki yükü M noktasına taşımak için önce M'deki potansiyeli bulup sonra L'deki potansiyeli bulup yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu soruda bir kolaylık yapacağım. Şimdi bazen potansiyel farkı bulmak sizin için sıkıntı oluyor. Bunu biliyorum. Onun için şöyle bir kural daha söyleyeyim ben size. İş potansiyel enerjideki değişimdir dersem daha kolay yaparsınız. Nasıl? Bakın burası EP son eksi EP ilk olarak düşünebilirsiniz. Yani son enerjimiz neredeki? Cisim M noktasına geldiğindeki. İlk enerjimiz L'deki. O zaman yazıyorum bakın. EP ilki bulayım önce. K çarpı, bakın burası çarparsanız eksi Q kare gelir. Bölü uzaklığımız D. Peki EP sonu yazayım. Bakın artık bu yükü buraya getirdiniz. Eksi Q burada. K çarpı eksi Q kare yine bölü aradaki uzaklık 2D. Şimdi bu ikisinin farkını alacaksınız. İş eşittir. Eksi K Q kare bölü 2D eksi eksi K Q kare bölü D olarak yazacağız. Buradan da ne gelir arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2 artı 1 parantez K Q kare bölü D gelir. Buradan da cevabımız ne gelecek? 1 bölü 2 K Q kare bölü D olarak gelecek arkadaşlar. Yatay ve sürtünmesiz düzlemde artı 2Q ve artı Q yüklü cisimler K, L noktalarına şekildeki gibi hareketsiz tutulmaktadır. L'deki yük serbest bırakıldığında cisim M noktasından kaç K Q kare bölü D'lik kinetik enerji ile geçer diyor. Şimdi serbest bıraktığımızda buradaki kinetik enerji ile geçecek. Yani kısaca bizden istediği şu. Yine yapılan işi istiyor arkadaşlar. Ya da potansiyel enerjideki değişimden bahsediyor. Bu bize kimi verecek? Kinetik enerji değişimini ya da kinetik enerjiyi verecek. Çünkü ilk durumda sabitse ilk kinetik enerjimiz sıfırdır. Peki buna göre arkadaşlar yapalım. EK'mız neydi? EP son eksi EP ilk olarak yazacağım. EP sonum nedir? Artık bakın birazcık daha hızlı yazmaya çalışacağım. Yani bu yük buradayken düşüneceksiniz artı Q'yu. K çarpı 2Q çarpı Q bölü aradaki uzaklık 2D eksi K çarpı 2Q çarpı Q bölü aradaki uzaklık D. Şimdi L'deki duruma bakıyoruz. Bakın burada şu ikiler gitsin arkadaşlar. Ne kaldı burada? K Q kare bölü D kaldı. Eksi 2 K Q kare bölü D de burada kaldı. Çıkarırsam cevap ne gelir? Eksi K Q kare bölü D olarak gelir. Arkadaşlar buna da dikkat edin. Bu kinetik enerjiyle ne yapıyor? M noktasından geçiyor. Bir başka örnek, yüklü paralel levhalar arasındaki artı Q yüklü bir cisim sırayla K, L, M, N noktalarına getiriliyor. Cisim bu yolları izlerken elektriksel kuvvetlerin yaptığı işler WKL, WLM ve WMN olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diyor. Arkadaşlar levhalarda bilmemiz gereken bazı durumlar var. Özellikle şunu söyleyeyim. Bakın 1, 2, 3, 4 bölüme ayrılmış. 4 bölüme ayrıldığına göre şuradaki potansiyel fark nedir arkadaşlar? V bölü 4. Şuradaki potansiyel fark da V bölü 4 olmalı. Şuradaki potansiyel fark da V bölü 4 olmalı ve buradaki potansiyel fark da V bölü 4 olmalı. Toplamları bize V'yi vermek zorunda. Şimdi potansiyel farklar. Buradaki yükü ister böyle taşıyın ister böyle taşıyın, herhangi bir şey değişmez. Buradaki potansiyel fark V bölü 4 olduğuna göre şöyle yazabilirim. KL'yi yazıyorum. Bakın Q çarpı V bölü 4 olarak yazabilirim. Peki WLM'yi yazıyorum bakın. WLM yazarken Q çarpı potansiyel fark burada 0 arkadaşlar. Yani burada herhangi bir potansiyel fark oluşmaz ki. Oluşmayacağı için sıfırdır. W MN'yi yazarken de arkadaşlar potansiyel fark bakın yine burada da V bölü 4'tür. Yine söylüyorum, ister yatay ister düşey, nasıl yani buradaki çapraz düşey taşırsanız taşıyın, potansiyel fark değişmeyecek. O da Q çarpı V bölü 4 olarak yazılır. Buna göre WKL eşittir WMN Bunlar da büyüktür W, L, M'dir. Hatta bunu sıfıra da eşitleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir başka konumuz olan ortak potansiyeldeyiz. Şekildeki gibi yüklü iki iletken küre arasındaki anahtar kapatılınca telden akım geçebilir. Akım geçmesi için iki küre arasındaki potansiyel fark olmalıdır. Akımın geçişi küreler ortak potansiyele ulaşıncaya kadar sürer. Ortak potansiyel, bakın anahtarı kapattığımızda V ortak eşittir K çarpı toplam Q bölü toplam R olarak yazılır arkadaşlar. Bu da K çarpı Q1 artı Q2 bölü R1 artı R2 olarak yazılır. Elektrostatik konusunu hatırlarsanız arkadaşlar, yüklü küreler birbirlerine dokundurulduklarında yük paylaşımını yarıçaplarıyla doğru orantılı yapıyor diye bir cümle söylüyorduk. Bu cümleyi söylememizin nedeni ortak potansiyeldir. Yani cisimler yük alışverişini ortak potansiyele ulaşıncaya kadar sürdürür. Ortak potansiyele ulaştıklarında yük geçişi durur. Konu pekiştirelim. Örnekteyiz. Yarıçapları R olan artı 2Q ve artı 3Q yüklü M, L iletken küreleri şekildeki gibi iken M küresinin elektriksel potansiyeli V'dir. V neymiş arkadaşlar? V eşittir. Yarıçapları R'ymiş. Bakın bunun da R, bunun da R. V eşittir K 2 Q bölü R'ymiş. Peki bu bizim potansiyelimiz. Kimin? M'nin potansiyeli. İletken tel üzerindeki K anahtarı kapatıldığında kürelerin ortak potansiyeli kaç V olur diyor. Peki bakalım ortak potansiyelimiz ne olacak? V ortak neydi arkadaşlar? K çarpı toplam yük 5Q bölü toplam yarıçap 2R olacak. Bakın şuradan K Q bölü R'yi çekin arkadaşlar. V bölü 2 gelir mi? Bakın 2'yi buraya bölüm geçirin. Biz de burada 5 bölü 2 K Q bölü R var. Şunun yerine V bölü 2 yazın. Buna göre V ortak ne olur arkadaşlar? 5 bölü 2 çarpı V bölü 2'den ne gelecek? 5 V bölü 4'lük bir ortak potansiyel gelir arkadaşlar. Bir başka soru arkadaşlar. Yükleri QK, QL, yarıçapları RK, RL olan KL küreleri arasındaki X anahtarı kapatıldığında ortak potansiyel 0 oluyor.
Ortak potansiyel sıfır oluyor. Buna göre küreler için yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar, potansiyelimiz, ortak potansiyelimiz K çarpı toplam Q bölü toplam R değil miydi? Ortak potansiyelin sıfır olma şartı ancak ve ancak yüklerin toplamının sıfır olması demek. Yani bu şu demek, QK eşittir QL'dir yük miktarı olarak. Ve bunlar zıt işaretlidir. Yani K artıysa L eksi olmak zorundadır. Yük miktarları eşittir. KL zıt yüklüdür. Yarıçaplar noktasında herhangi bir şey söyleyemem. Çünkü yarıçaplarıyla ilgili söyleyebileceğim, kesinlikle söyleyebileceğim bir bilgi yoktur. Ve cevap 1 ve 3'tür arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki konu anlatım ve soru çözüm videolarımızda görüşmek üzere. İyi çalışmalar, herkese başarılar diliyorum.